Ersin, şunu beklerdim senden. Bu derece futbol hakim, dünya futboluna hakim biri olsa olarak biraz evvel yayında bunun ırkçılıkta hiçbir alakası yok diyemedin o zaman. Niye mesela maymun sesi çıkarmak bile suçtur diyerek olayı o tarafa doğru sürdün de bu adam beyaza bunu diyorsa bunun ırkçılıkla ne alakası var niye demedin o zaman?
Sayın Ilıcalı, bakın ben misafirimsiniz, başımın üstünde yeriniz var her konuğum olduğu gibi. Lakin benim burada ne söyleyeceğime hiç kimse karar veremez. Ben bunu ırkçılık kabul etmiyorum diye zaten baştan ifade ettim. Fakat bir insanı maymuna benzetiyorsanız eğer, sonuçta karşınızdaki insan bunu ırkçılık olarak da değerlendirebilir. Bakın ben başında zaten size bir şey söyledim. Siz bunun siyahı beyazı olarak ayırırsanız başkalarına yeni bir tartışma odak noktasını da açmış olursunuz. Yarın Galatasaray'dan bir siyahi oyuncu sizin bu söylemleriniz üzerine dava açsa, ya ben orada siyahi bir oyuncuyum, As Başkanı da böyle söylüyor, ben bu yüzden dava açıyorum dese ne diyeceksiniz Sayın Ilıcalı? Benim ağzımdan zaten ırkçılık olmadığına dair görüşümü beyan etmişim. Fakat yurt dışında da ne oldu, ne yaşandı, benzerlerinde neler gördük hep beraber biliyoruz. Bunu Mourinho da biliyor. Ben bunu bir ırkçılık olarak görmüyorum. Ne yapmam lazım? Alnıma yazmama gerek yok herhalde.
Bağlanmamı siz istediniz, bu bir.
Evet tabii, çünkü ben istedim.
Tamam mı? Ha, ondan sonra ben bir şey söyleyeceğim.
Evet Eray Bey'in de, çünkü ortada bir tartışma var.
Konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim, ben konuşamıyor muyum? Bir şey soracağım.
Bakın müsaade edin.
Ben konuşamayacağım galiba. Müsaade, bir dakika, sıra bana geldi yine.
Galatasaray tarafı kendi fikrini beyan etti. Ben de sizin bağlanmanızı tabii ki ben teklif ettim size.
Bir şey...
Bunu inkar edemem ki.
Tamam.
Size zaten bir saygısızlığım da yok burada.
Tamam.
Ama siz bana diyorsunuz ki Ersin senden şunu beklerdim. Şöyle şöyle demen lazımdı diye. Üzgünüm. Benim ağzımdan çıkacak yapacağım yoruma hiç kimse karar veremez. Ben zaten söyleyeceğimi söylemişim.
Konuşabilecek miyim yoksa seni dinleyecek miyim?
Buyurun. Estağfurullah, tabii ki istediğiniz kadar.
İstiyorsan dinleyebilirim ama bittiği yerde söyle ki benim sözümü kesme.
Buyurun, buyurun.
Bir yöneticiyi, futbolcuyu eleştirebiliyorsan ben de bir yönetici olarak seni eleştirebilirim. Böyle bir hakkım var. Seni eleştirmem demek benim dediğimi söylemek zorundasın demek değildir. Bundan bunu çıkarman da senin kariyerine yakışmadı. Senden şunu beklerdim demem benim dediklerimi söylemen gerekiyor demek değildir. Sen bunun üzerine kalkıp ne söyleyeceğime ben karar veririm dersen bunun Türkçesi saygısızlıktır. Ben sana eleştiri yapamayacaksam, sen bana eleştiri yapacaksan o zaman bundan sonra durayım ben. Devamlı sen beni eleştir. Sonuç itibariyle sizin programda ben bağlanana kadar oturup seyredersin akşam. Mourinho'nun ırkçılık mı acaba olabilir değil filan şeklinde geçmesini senin gibi vizyonu olan birine burada müdahale edip ya arkadaşlar burada ırkçılık olamaz, bu çok basit bir şekilde ırkçılık değil demeni beklerdim diyebilirim. Sen de bunu eleştiri olarak alıp şey diyebilirsin, ben katılmıyorum, bence ırkçılık olabilir dersin, onu dersin, bunu dersin. Senin dediğine ipotek koyuyor niye oluyorum ki ben? Tabii ki vizyonuna ve kariyerine.
Bakın siz kaçıncı dakikada izlediğiniz programı bilmiyorum. Sizin o yüzden zaten neticede kendi hakkımı yediğiniz için neticede ben de ifadelerimi bu yönde kullanıyorum.
Olabilir, kaçırmış olabilirim. Orada haklısın. Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
Mükemmelsin. Ben de diyorum sana öyle bir şey, başını kaçırdıysam tabii ki hakkını veririm.
Şimdi